Kuzey Fransa'dan isterseniz gidelim biraz Güney Fransa'ya, işi beni heyecanlandıran kısmına gidelim. E, bence inanılmaz bir oyuncu. Yani şu ana kadar son yıllarda yapılmış en iyi transfer olabilir. Önce de baştan bu başlığı atayım. Kimden bahsediyorum? Evann Guessand'dan bahsediyorum. Gerçekten e, inanılmaz bir oyuncu. Yani bir seksen beş boyu var. Fizik inanılmaz ama patlayıcılık, hız, kanatlara deplase olma, içeri girme, gol repertuarı inanılmaz. Ee, bu oyuncunun en önemli kısmı bence şuradaki attığı gol sayısı mesela. Yani bunları biz nerede görüyorduk kanat forvet olarak oynatılan oyuncularda daha çok hatırlarsanız. İşte Kite, Sof. Yani minimum on iki gol atıyordu bu arkadaşlar. Guessand da tamamen e, bunu yapabilecek bir isim. Çünkü içeri kat etme ustası, topu aldığında kaybetmeme ustası, e, dribbling yapma ustası, aynı zamanda fiziksel olarak güçlü olduğu için de topu kolay kaybetmeyen bir oyuncu. Yani ileriye doğru top attığınızda o topu tamamen e, tutabilen e, oyunculardan bir tanesi. Onun bakalım otuz üç maçı var geçen sezon. Zaten aldınız mı aldınız bakın. Guessand öyle bir oyuncu. Aldınız mı aldınız. Şu an aldıysanız alabilirsiniz. Sonra hiç alma ihtimaliniz yok. Hatta bu sene de bence alma ihtimali biraz düşük ama Fenerbahçe'nin ilgilendiğini duydum. Fenerbahçe yokluyor bu oyuncuyu. Ciddileşir mi ciddileşmez mi bilemiyorum ama ben Fenerbahçe'nin para harcayacaksa işte yirmi üç yaşında bir seksen beş boylu fil dişi sağ elli Guessand'a harcaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü şu sene alamazsan bu oyuncuyu bir takım alır. Büyük takımlardan biri alır. Hatta Premier Lig'de çok isteyeni var diye söylenti var ama e, nedense orada da bazı takımların beklediğini duydum. E, maaş konusunda Guessand'ın beklentisi yüksek. Para harcayacaksanız diyorum, bakın bütçe yüksekse e, bu tarz oyunculara yönelmek çok önemli olur. E, on iki golü var dedik. Devam ederiz. E, on tane fırsat harcamış. on dokuz, yüzde on dokuz gole çevirme yüzdesi bir kanat oyuncusu olarak çok önemli bence. Yani biz bazı santraforlarda yüzde yirmi üç, yüzde yirmi, yüzde yirmi altı görüyoruz. E, gollerinin elli yedi tane aksiyon var ceza sahası içerisinde. Bunların on bir tanesini ceza sahası içerisinde girerek gerçekleştirmiş. E, altı tane şut denemesini ceza sahası dışından bir tanesini golle sonuçlandırmış. üç tane kafa golü var. Yani bir kanat forvetinizin üç tane kafa golü olması zaten kanat forvet tanımına direkt giriyor. İşte kanat forvet böyle olmalı oluyor. E, iki tane sol ayakla golü var. yedi tane sağ ayakla golü var. O da bir kere penaltı kazanmış. Tüm bunların yanında bizim kanat forvetlerde arkadaşlar çok görmediğimiz bir özelliği daha var. Asist yapması. Kanatlar bildiğiniz gibi üçe dörde ayrılır. Bazı kanatlar vardır asist yapan kanat tarzıdır. Bazı kanatlar vardır kanat forvettir ama bunların gol asist sayıları çok yüksek değildir. Guessand'da ikisi var. Hem gol hem asist, bakın sekiz tane asisti var ki e, yani Nantes'ta da aslında bunları yapabileceğini bir yıl önceden göstermişti bazı noktalarda. yüzde yetmiş yedi pas yüzdesi. Bu da şöyle bir şey. Hani Guessand dediğimiz oyuncu hani böyle hem hızlı hem fizikli. Baktığınızda izlemeseniz bu oyuncuyu ne dersiniz? Yani top tekniği çok iyi değildir dersiniz değil mi? Pas yüzdesi. Abi yüzde yetmiş yedi üçüncü bölgede pas yüzdesi var. İleriye doğru pas yüzdesi yüzde seksen. Yani işin o tarafında da var. Ee, onu söyleyelim. Ee, bilgi kısmında biraz geliyorum. Fenerbahçe'nin teklifine kadar ciddiyim. Merak etmeyin. Oraya da geleceğim. Dribbling yüzde elli bir. Kariyerinde dribbling yüzdesi yüzde seksen sekiz ortalama. Geçen seneki bu. Bunun daha biraz daha düşme sebebi ki bu yüzde de çok iyidir. Sebebi daha çok içeri kat eden kanat forvet gibi bu sezon daha da fazla o rolü üzerine alıp taşıması. Ve e, genelde ikili mücadeleleri de kazanan bir oyuncu olması çok önemli. Tabii eksikleri var mı? Var. E, kimsenin eksiği yok diyemeyiz. Ama benim mesela oradaki Fransa e, liginden konuştuğum arkadaşlar var, scout. E, onların bana aktardıklarını hemen bir mesaj açıyorum. Bekleyeceğim size, aktaracağım. Onların da bir gözüyle bakın. Ben, benim izlediğimde böyle bir oyuncuydu. Bir de siz onların gözüyle bakın. Topsuz koşularla diyorlar ki savunma arkasına sarkmayı seviyor. Bunu ben de söyledim zaten. Süratli dikine oynayan, topu taşıyabilen bir oyuncu. Bu zaten gözle görülür bir şey. Fiziğine göre oldukça çevik ve denge becerisi yüksek. Denge. Denge derken neden kast? Hep denge lafı vardır ya futbolda. Balance deriz. Ne, ne için kullanırız bunu? Top sürerken ayakta kalma, vücut koordinasyonu ve e, hani o ikinci hamleleri yapabilme becerisi. Bunların hepsi dengeye girer. Guessand'ın da bu anlamda Olumlu rapor alması önemli. Kontra atak oyunlarında zaten biçilmiş kaftan. Ama dar alanda da dribbling yapıp rakip eksiltmesiyle dar alan oyunu doğar. Hani genelde biz bu tarz oyuncuları geçiş oyunlarında, kontra atak oyunlarında kullanın deriz. Guessand'la ilgili başta bazı izlemeyenler şimdi hemen diyecek ki atletik şeyi yapıştıracaklar. Atletik, atletik siyahi oyuncu şeyini. Bu kontra atak oyuncusu. Hayır. Dar alanda da dribbling meziyeti var. Driblingle maç çözer. Dikine driblingler yapar ve demin söylediğim gibi yüzde seksen üzeri ileriye doğru pas yüzdesi yüzde seksen sekiz hatta ve bağlantı oyunuyla yüzde yetmiş yedi pas yüzdesi var. Yani hem teknik hem süratli hem fizikli. Şu an bu oyuncuyu aldın aldın. Bakın bir daha alamazsınız. Fenerbahçe böyle bir fırsat var. Para harcayarak al- alabilirsin. Çünkü oyuncunun sözleşmesi var zaten. İyi bir para vermen lazım. İyi bir maaş vermen lazım. Ama para harcayacaksak işte doğru model oyuncudur budur. Lig birin genetikleri Türkiye Ligi ile zaten çok uyumludur. Lig birde başarmış adamı bizde yapamama olasılığı çok düşük. Genelde görüyoruz bunları. Örnekleri var. Musa Sow'lar, Mamadou Niang'lar. Diğer takımlar, Anadolu kulüpleri de hatta Fransa pazarına yöneldiğinde çok önemli oyuncular bulmuştu. Bunların hepsini topladığımızda budur doğru transfer aklı. Bir şekilde bunu gerçekleştirebilirsen sen doğru transfer modeline yönlenmiş olursun. İsimler değişir. Ben transfer modelini e, yorumlamaya çalışıyorum. Evet, daha devam edeceğim raporunu aktarmaya Guessand'ın. E, boyuna rağmen fiziksel mücadele çok geliştirdi diyorlar. Çok yüksek değil ama geri dönüşlerde gayretli. Bu da defansif katkı. on üzerinden beş vermişler. Bu da önemli. Mourinho'nun oyununda defansif katkı dediğimiz şey e, önemlidir. Orada da bunu yapabilmesi her anlamda iyi bir durum. Zihinsel özellikleri soğukkanlı ve özgüvenli. Genç yaşına rağmen büyük maçlarda geri adım atmıyor. Ee, zaman zaman bazı maçın bazı anlarında kaybolabiliyor. Bu da çok normal. Ama doksan dakikaya yayılan bir performans var mı? Yok. Kabul ediyoruz eksi yönlerinde. Oyunun içinde kaldığında tehlike yaratma ihtimali çok yüksek. Bitiricilik ve karar alma gelişiyor. Her sezon daha üzerine koyuyor diyorlar. on artı gol barajı her sezon vaat eder. Bakın bu çok önemli. Takımınıza aldığınız kanat oyuncusu, işte Fenerbahçe'nin yıllardır eksikliği. Nesyri otuz alsa da atsa da e bir başka santrafor yirmi beş yirmi altı atsa da hiçbir şeye yaramıyor. Neden? Çünkü diğer oyunculardan senin katkı alman lazım, kanatlardan. Arkasındaki oyuncudan. Talisca'yı o yüzden aldın mesela. dokuz gol katkısı yaptı geldiğinde. Be- beğenilmiyor ama dokuz gol katkısı yaptı. Oradaki skorları sen arkasındaki oyuncuyla, yanındaki, sağındaki, solundaki oyuncuyla geliştirirsen santraforun yükünü de azaltırsın. Fenerbahçe yıllardır bunu yapamıyor.
Ee, mesela normalde eskiden Fenerbahçe'de çok gol kralı çıkmazdı şampiyon olduğu dönemlerde bile. Ama takım dağıldığı için şampiyon oluyordu. Şimdi Fenerbahçe dikkat edin neredeyse, yani Nesyri'yi ben gol kralı sayıyorum. Osimhen ve Piontek'in arkasında kaldı ama yani onlar ayrı bir şeyler yaptılar. Nesyri'nin Fenerbahçe'de yaptığı, attığı gol sayısı penaltısız ortada. Ondan önceki santra Valencia ile gol kralı oldu. Ama hani şampiyon olamadıktan sonra neden olamıyorsun? Çünkü o skoru dağıtamıyorsun. İşte Guessand gibi oyuncular bu anlamda çok önemli arkadaşlar. Kanatlara da sen bu gol yükünü alırsan iş başka noktaya gider. Ee, oyuncunun bonservisi şu anda çok yüksek değil. Bu bir avantaj demiş scout arkadaşlarım bundan beş ay önce. Oyuncunun menajeri Türkiye pazarına sıcak bakıyormuş. Bu arada böyle bir bilgi var.